Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun manyağı bunu yapın arkadaşlar. 4. bölümündeyiz. Ya bunu bayağı yorumlarınız geliyor gerçekten. Ekran niye karalıyor ya şimdi? Arkadaşlar gireceğiz ilk önce bir YouTube. Bu ne yavaşlık lan? YouTube'a gireceğiz arkadaşlar. Ben size bir şey göstereyim. Yine yetenekli oyuncu. Diğer videoma yazmıştım. Bu videoma iki tane challenge yazmış gerçekten. Abi niye zor challenge'lar yazmış bu seferliğine. Onun iki tane challenge'ını yapacağız. Gelelim oyun ayağımını yap. Üçüncü bölüme. Arkadaşlar. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar falan. Demiş ki oyun ayağımını yap. Ha, Mr. P ile savaş. Savaş topunda iki galibiyet alamazsan elmaslarını harca. Ama benim elmasım yok, o yüzden böyle yapamam. Sen anca bunda az koltukta. Bekleyin. Tamam arkadaşlar. Demiş ki oyun oynuyor. Mortis'in ultisiyle 3 adam öldür. Yani adamın ilk canını azalt. Sonra ultisiyle normal vuruş değil öldür onu. Yapamazsan herkes bir gelip bir abone iste ya. Yani benim kanalıma abone olur musunuz de. Demiş. Hadi gidelim. Hiçbir zaman da benimkini yapmadın diye üzülmesin. Elmasım sıfır. Bana elmas vermedin. Beni rahatsız etmiyor. Çok sinirlendim ama şimdi ben ya. Ben sinirlenince ben ne bak. Mortis'i seçiyorum.
Have much fear, Mortis is here.
Canını azaltacağım, sonra bir ultimi atacağım, pat olacak. İlk önce bir ultimi doldurayım.
Have much fear, Mortis is here.
Birazcık zor görev vermişsin ama neyse.
Dashingly handsome.
3 adam öldürmem gerekiyor. Hemen çünkü saldırmam gerekiyor adamlara. Eğer 3 adam kalmazsa maalesef. Abi ne olur öldürme beni. Lan kaç ya.
Immortal.
Görev bir daha yapacağım ben. Ne olur Allah'ın sözüne. Olmadı bu ya. Bunu bile saymıyorum. Geç. Bu yok. Orayı kesiyorum arkadaşlar. Orayı kestik.
I am a creature of the night.
Bro. Stars.
Dashing boy.
Ultimle bir kişi aldım. Bir kişi aldım ultimle. Ultimle bir kişi aldım. Sonra 3 tane almam lazım. Şimdi hemen serverdayken kişileri öldürmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Öldürmeyin birbirinizi. Bana öleceksiniz. Öldürme Carl onu.
How dare you?
Ha, ben senden bir ulti kasayım. Sonra kolda öldüreceğim. Bak sen kolda yapamadın ya. Lan oğlum bu yetenekli oyuncunun görevlerini niye yapamıyorum ya?
Bunun zor bir şey var ama.
I am a creature of the night.
Hayır, ben bunu biliyorum arkadaşlar. El Primo arkadaşlar. Ben bunu önceden bakmıştım arkadaşlar. El Primo ile arkadaşlar iki tane adam bulmam lazım yan yana. Ve ultisiyle ikisine de denk getirmem lazım. Demiş ki bu en zor şey olabilir demiş ya.
Mortis, bringer of doom.
Mortis seçtim ama ben yanlış oldu ya. Şimdi kendimi bir öldüreyim ben. Tamam, kendimi öldürüp geliyorum. Nerede benim? Ama arkadaşlar ne yapacağımızı biliyoruz.
I am a creature of the night.
Onun cezası ne onu bilmiyoruz. Hemen videomuza girelim. Hemen bunu geç. Yapamazsan en düşük kupalı karakterini 15 rütbe kat. Onu istersen video dışında yapabilirsin. En zor challenge olabilir. Arkadaşlar bunu ben video dışı yaparım gerçekten. El Primo ile kişiye. Ama değdirmeye çalışacağım. Çünkü yani bu benim en düşük kupalı arkadaşlar karakterim Barley 9 seviye. O yüzden ben hemen şuradan El Primo is yeri seçeyim. El Primo. Abi bir tane kişiyi denk getirmem abi ben. Ama zor bu. Hadi ya. Abi iki tane kişiyi yan yana bulmam lazım oğlum bunu yapmak için.
For pain and for glory!
Bir tane kişiyi de yan yana bulamam. Zor o yüzden.
Face of Fury!
Zor bir görev vermişsin ya. Adam bunun gönderdiği zaten yetenek oyuncunun her görevi zor. O yüzden videoyu daha çekişmeli yapıyor ya. Daha güzel yapıyor. Şunları vur.
Punch on punch! Face of Fury!
Hadi.
Primo Punch!
Ve adam bana ultiden. Ya bu görev yapmak istiyordum arkadaşlar ya. Ama ben şimdi bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Bir saat. Tamam ya.
El Primo is here.
Hala şimdi yapmadım onu söyleyeyim. Hala 9 kupa. Video bitince yaparım. Lan oğlum yetenekli oyunun görevleri sonunda bitti ya. Şey arkadaşlar. Bunun ismi niye bu bir ulti olur neyse. Bu çıkmasın ya. Mr. P ile 2 kill alacağız ya. Zor. Nerede benim Mr. P? Mr. P ile 2 kill almam gerekiyor. Nasıl çok zor ama yapacağım. Mr. P ile 2 kill al.
İki kill almam lazım. O yüzden sonra burada kill almam lazım. 2 kill alabilirim ya. 2 kill. Yok! Abi saymıyorum bunu. Böyle şey mi olur? Bildiğin takım olmuşlar la. Takım böyle plan kurmuşlar lan bildiğin. Bunu kimse saymaz ama bildiğin plan kurmuşlar oğlum. Bunu yapana kadar ben oynayacağım oğlum. Çünkü kolay bir görev ya. Ama ben ikiden fazla kill alırım lan. Ya tek oynuyorum. Bunu bitene kadar oynayacağım abi. Bayağı bir puan gidiyor. Abi arkadaşlar ya. Denedim arkadaşlar. Bir tane kişiye arkadaşlar bir kill aldım arkadaşlar. İkinci kişiye tam vuracakken öldüm ya. Bu da 2 kill sayılır ya. Çok yakın arkadaşlar. Bu görevi tamamladık ya sayılır. Tamam. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Abi şu bul görevi çıksın ya. Abi ne olur çıkmasın. Aynı şey çıktığı için bunu kabul etmiyorum. İşte bile silah çıktı çünkü onu yaptık. Aynı şeyi yapmam ya. Aa işte bu çıktı, bul. Bul ile bir ulti doldu. Oh oh, benim bulum nerede? Oğlum seninle bu bir ulti dolduramazsan bana da hayat demesinler ya. Ben bu ulti doldurmam. 2 ulti doldururum, 3 ulti doldururum, 5 ulti doldururum, 6 ulti doldururum, 7 ulti doldururum. Tamam tamam. O kadar abartmayalım. Bir de yapamıyor musun? Yaparım lan. Yaparım bir gün.
That'll teach you.
Bir de gel lan. Senin ultin var lan. Ultiyi doldurdum. Görevi tamamladım. Ama ben yine de daha oynayacağım kardeşim. Birinci olacağım ben. Görevi tamamladım. Boşver, ben birinci olacağım. Şunu ben birinci alayım. Canım az şu anda. Hatta ben zaten görevi tamamladım. Birinci de öldüm. Ama ben yine de birinci olmaya çalışacağım. Kupam gidiyor yani ya. Yendim la. Ve arkadaşlar bu videomuzda da burada sonuna geliyoruz. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşmek üzere.